Merhaba arkadaşlar, endokrin sistem fizyolojisi dersimizin devamını çektiğimiz ikinci videomuzdayız. Böbrek üstü bezlerini anlatıyorduk. Böbrek gösterecektim size. Hemen birkaç tane böbrekten, evet, birini göstereceğim. Şu an arkadaşlar görmüş olduğunuz elimde tuttuğum şey bir fare, daha doğrusu bir sıçan böbreği. Gördüğünüz gibi çok küçük fasulye büyüklüğünde, fasulyeye benziyor zaten böbreğin kendisi de. Şurada görmüş olduğunuz şu yağ dokusuna benzer yapı görüyorsunuz değil mi? Beyaz yağ dokusuna benzer yapı. Bu bizim böbrek üstü bezimiz. Yani adrenal bez. Bir daha emin olabilmek için şuradan videomuzu açacağım. Ne yazık ki tam gösterememişim. Şöyle yakın olarak gösteriyorum. Elimde tutmuş olduğum şey bir fasulye değil, bir sıçan böbreği. Şurada görmüş olduğunuz şu yapı, şu kısımda demek ki yağ tabakasına benziyor. Fakat nedir? Böbrek üstü bezimiz. Bir sıçanın böbreği. Şöyle küçük, normalde elimde gösterirsem görebilir misiniz? Şöyle yakınlaştırayım. Beyaz olan kısım demek ki nedir? Böbrek üstü bezimiz. Daha yakından göstereyim. Derste olsa incelerdiniz ama maalesef online şartlar bu kadar. Küçük bir böbrek, bir sıçan böbreği. Evet, bunu kapatalım artık. Bazen böyle deney aşamalarında denk geliyor, gösterebiliyoruz. Şu an bir COVID çalışması yapıyoruz. Onun için elimizde bu materyal mevcuttu. Covid ile böbreğin ne ilgisi var? O da final sorumuz. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Böbrek üstü bezlerinde böbrek üstü bezlerini etki eden hormonumuz da antikortikotropik hormon. Adrenal korteks, yani işte böbreğin üst bölümü arkadaşlar 3 farklı steroid hormonu sentezlendiği yerdir. Glukokortikosteroid, mineral kortikosteroid ve gonadal kortikosteroiddir. Yani kortikosteroidlerin glukoz, iyon ya da işte gonadla ilgili yapıları içeren bölümleridir diyebiliriz.
Evet, glukokortikosteroidlere baktığımızda iki tip kortikosteroid görüyoruz. Kortizol ve kortikosteron. Bunlardan daha çok tabii ki biz kortizolu biliyoruz. Kortizolun ne düzeyde etkili olduğunu. Glikoneojenezin kaynaklardan karaciğerde, karbonhidrat dışındaki kaynaklardan karaciğerde sentezlenmesi, yani glikozun yeniden sentezlenmesini uyarır. Alerjik reaksiyonu ve inflamatuar cevapları baskılayan etkiye sahiptir kortizol. Hatta bu yüzden arkadaşlar bazen ne olur? Alerji, aşırı derecede alerji geliştiğinde kortizol verilir. Ama kortizolün de bir yan etkisi vardır. Aynı zamanda vücuttaki protein ve yağ metabolizmasını ayarladığı için fazla miktarda glukokortikosteroid verilmesi de yağların depolanmasına neden olur. Evet, en önemli mineral kortikosteroid aldosterondur. Aldosteron iyonların geri emilimini sağlar. O yüzden vücuttaki iyon dengesi için önemlidir. Yine ter, tükrük, idrar ve mide salgısı gibi sıvılarda sodyum geri emilimini, dolayısıyla da su geri emilimini arttırmaktadır. Evet, gonadal kortikosteroidler cinsiyet organlarını etkileyen kortikosteroidlerdir. Etkileri tabii ki bizim seks hormonlarımız işte östrojen ya da testosteron kadar etkili değildir. Bunlar androjen ve az miktarda salgılanan östrojenler. Bakın bu bizim ovumdan salgılanan östrojen değil. Bunun altını çizelim. Evet, adrenal medullada da yine bazı epinefrin ve nöroepinefrin gibi stres arttırıcı, sempatik sistemi uyarıcı hormonlar yine salgılanmaktadır. Stres durumlarında neler ortaya çıkar bir bakalım. Kortikotropik hormon salgısı yani ACTH salgısı artar. ACTH böbrek üstü bezlerini uyarır. Böbrek üstü bezlerinden de epinefrin, nöroepinefrin gibi hormonlar açığa çıkararak sinirsel uyarı gerçekleşmiş olur. Sempatik sistem etkilerini arttırır bu da. Yine aminoasitler karaciğerde glikoza çevrilir. Uzamış stres durumlarından da bu çok önemlidir. İmmün sistem baskılanır. O yüzden mesela şu anki COVID vakalarında moralin ne derece önemli olduğu bundan dolayı ortaya çıkabilir. Pankreasa bakacak olursak pankreas hem enzim hem hormon salgılayan bir organdır demiştik. Hormonlar Langerhans adacıklarından salgılanıyor ve insülin düzeyini kontrol ediyor. İki tip hormonumuz var. Glikogon alfa hücrelerinden, insülin ise beta hücrelerinden salgılanıyor. Bir de direkt olarak kan şekeri üzerine etki etmeyen somostatin, delta hücrelerinden salgılanan, vücut hücresel büyümeyi sağlayan somostatin ve pankreatit polipeptit F hücrelerinden sentezlenen pankreatit polipeptit bulunmaktadır.
Gonadlara bakacak olursak, gonadlardan salgılanan östrojen overlerden, testosteron da testislerden salgılanan önemli gonadal hormonlardır. Bunların yanı sıra başka neler salgılanır? Yine progesteron ve relaksin. Progesteron endometriyumun kalınlaşmasını sağlayan hormondur. Relaksin de adı üstünde rahatlatıcı hormondur. Uyarıyı azaltıcı, rahatlatıcı hormondur. Evet, testiste testosteronun ne olduğunu biliyoruz. Bir önceki dersimiz üreme fizyolojisi olduğu için ayrıntılı yapıya girmek istemiyorum. Anlatmadığımız şeyleri anlatalım. İkinci ses karakterlerinden mesela larynx'te genişlemeden bahsetmemiştik. İkinci seks karakterlerinden larynx'te genişlemeye de yine testosteron neden olur. Bu sesin kalınlaşması, işte erkeklerdeki bu boyun yapısının daha bir kalın olmasındaki nedenlerdendir. Evet, diğer bezlere bakacak olursak pineal bez neydi? Epifiz bezimiz biyolojik saatimizi ayarlıyor. Gece uyumamızı, gündüz uyumamızı, gece hormonlarımızın, sindirim sistemi hormonlarımızın artıp parasempatik sistemimizin aktifleşmesini sağlayan bezimiz. Melatonin deri pigmentleriyle ilişkili melanin salgılanmasını, melaninin epitel hücreleri tarafından depo edilmesini sağlayan hormonumuz. Timus bezi. Timus bezi de özellikle işte bağışıklık sistemimizde görevli T lenfositlerin oluşumu ve hormon bununla ilgili, yani bağışıklık sistemini aktive edici hormonların salgılandığı bezimiz. Kalbimizden atriopeptit vardı hatırlarsanız, yine böbreklere etki eden, böbreklerden suyun emilimine etki eden atriopeptit adı verilen hormonun salgılanmasını ve depolanmasını, sıvı elektrolit dengesi ve kan basıncının yükselmesiyle ilgili hormonun salgılanmasına neden oluyor. Sindirim sistemine gelelim. Yani mideden gastrin, bağırsaklardan sekretin ve kolesistokinin hormonlarının salgılanması. Gastrin mideden mukozasından salgılanıp mide asitinin salgılanmasını uyarıyor. Sekretin duodenumdan salgılanıyor ve pankreastan bikarbonatçı zengin pankreasın enzimatik bölümünün salgılanmasına neden oluyor. Kolesistokinin de duodenumdan salgılanarak safra kesesinin, adı üstünde kolesistokinin zaten safra kesesi demek, safra kesesinin salgılanmasını uyarıyor. Evet, plasentadan ne salgılanıyordu arkadaşlar? Progesteron salgılanıyor. Progesteron neyi sağlıyor? Endometriyumun yine şiş damarlı yapısının korunmasını ve endometriyumun kalınlaşmasını sağlayan organımızda. Bunun da üzerinde fazla durmuyoruz. Yine meme bezlerinin gelişmesini vesaire, uterusun devamlılığının sağlanmasına neden oluyordu. Evet, böbreklerden ne salgılanır? Bakın böbrek üstü bezlerini Adrenal korteks ve medulla olarak ikiye ayırdık. Onlardan salgılananları söyledik. Böbreklerden de eritropoietin neyi sağlıyor? Eritrositlerin gelişimini sağlıyor. Yine dihidroksivitamin yani D3'ün salgılanmasını, bazı prostaglandinlerin salgılanmasını ve renin enzimini yine böbrekler tarafından sağlanmış oluyor. Şimdi böbreği gösterdik, böbrek üstü bezini gösterdik. Böbrek üstü bezinin ve böbreklerden salgılanan hormonları söyledik. Şimdi D3 bir böbrek üstü hormonu değildir, bir vitamindir. Yani onun için burada çok fazla <laughs> belirtemedik. Böbrek üstü bezlerinden salgılanan hormon özelliği gösteren başlıca şey eritropoietindir. Onun dışındakiler enzim türevi maddelerdir, protein türevi maddelerdir. Onun için onların üzerinde sizin de gördüğünüz gibi fazla durmadık. Ama ne önemli? Adrenal korteks, o adrenal korteksten COVID'de olan ilişkisi gibi bunu boşaltım konusunda anlatmıştık. Ve videomuzu böylece sonlandırıyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.